Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maçı izliyoruz. Şu gözlüğü çıkartacağım. Fenerbahçe Alanyaspor maçını sonradan gösteriyorum. Çünkü yani açamadım. Birazcık ders yaptım. Şimdi maçı izliyoruz arkadaşlar. Şu an skor bir sıfır. Yeniliyoruz Fenerbahçe Alanyaspor maçında. Şimdi Willian Arao. Ferdi. Bu arada Oosterwolde sakatlandı. Osayi Samuel girdi. Ferdi sağ kanatta oynuyor şu anda. O yüzden bir bozukluk oldu yani takımda. Şimdi Samet. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizin için o kadar şey yaptık. Maçı açmak birazcık zor oldu. Yani like atarsınız sevinirim. Başka maçları da gösterebilirim. Burada skoru gösteriyorum arkadaşlar, tam burada. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi aldık topu. Ne yapıyorsunuz ya? Rossi. Rossi döndü. Verdi. İrfan. Şu anda hücum hatlarındayız. Aha geliyoruz. Rossi aldı. Ferdi. Ferdi aldı. Ferdi açtı ortayı. Geçmedi. Tamam, kaleci eline aldı. Şu an götürüyor. Degaj attı kaleci. Faul Samuel tüm hızını kullandı valla. Adam çok hızlı ya. Samet ne yapıyorsun? Neden? Aa, çıktı. Samet'i ittiler ya. Tacı kullandılar. Willian Arao. Sevilla maçını kaybettik arkadaşlar. Maalesef. Çok faulle oynadılar. Ee, Valencia koştu. Olmadı ya. Valencia'nın iki tane pozisyonu var arkadaşlar. Onların bir tane pozisyonu var. Ve o da gol oldu.
Arkadaşlar maçı izleyebiliyorsanız yorumlarda maçı nasıl buldunuz onu yazabilirsiniz maç sonunda. bir sıfır şu an. yirmi dokuzuncu dakika. Osayi Samuel. Yalnız geliyoruz. Willian Arao. Açtı. Ya kafa nasıl vuruyorsun? Çok kötü vurdu ya. Aslında Fenerbahçe formamla çıkacaktım. Ee, formalar kirliydi. İkinci yarı belki yıkanmış olabilir. O yüzden ikinci yarıda bilmiyorum, yaparız bir şeyler. Ya da giyerim. Hiç belli olmaz arkadaşlar ikinci yarıda. Oha, faul var. Serbest vuruş kullanacağız. Adamı böyle ittiler. Hatta itmemişler, çekmişler böyle adamı, çekmişler. Yakından sıfırdan bir serbest vuruş çekeceğiz. Acaba orta kim kullanacak onu? İrfan. İyi mi kullanır acaba? Yenilirsek çok kötüyüz. Hakem Mete Kalkavan. Şimdi İrfan içeriye baktı. Willian Arao, Samet var. Herkes orada. Pedro var orada. Valencia da şimdi içeriye geçti. Şimdi İrfan gelecek. Sıfırdan bir serbest vuruş. Aha geldi. Valencia olmadı. İkinci pozisyon gelir mi? Gelmedi be. Aha. Tamam, Osayi aldı. Bomboş kalmıştı. Oo, Osayi arasından geçti. Osayi ne yapıyorsun? Osayi oy oy. Ne yaptı öyle? Taç Alanya'nın mı? Adama değdi, adam vurdu dışarıya. Değmemiş. Lan değmemiş. Hiçbir şey yok, devam et.
Ne oldu ya? Kendini yere atıyorlar arkadaşlar. İşte bunlar da böyle hakemi kandırmaya çalışıyorlar. Ya başını tutuyor. Başında hiçbir şey yok. Başına ne yaptı böyle? Hiçbir şey yapmamış. Başına bile dokunmamış ya. Bu maçta çok sakatlık oldu arkadaşlar. İki dakika bekleyin. Dakika altmış iki, moralleri bozmuyoruz. <clears throat> Şimdi aldık Emre Mor. Çok süratli gidiyor. Attı arabasını geçmedi. <clears throat> Osayi Samuel. <clears throat> Emre Mor. Ferdi. Oynadı Gustavo Henrique. <clears throat> Şimdi oynadı Osayi Samuel. Çok güzel geldi. Osayi Samuel yerde. Penaltı! <clears throat> Penaltı! Penaltı! Fenerbahçe penaltı kazandı arkadaşlar. Haydi. Haydi Fenerbahçe. Haydi. Yerde kaldı penaltı. Osayi Samuel koştu. İttiler ve penaltı verildi. Bakalım top ağlara gidecek mi? Haydi Fenerbahçe. Beraberliği sağlayalım. Bu işte bizim için avantaj. Bu bizim için avantaj arkadaşlar. <clears throat> Haydi. Haydi.
Osayi Samuel yerde kaldı, penaltı. Haydi be. Enner Valencia gol kralı. Topun başında. Haydi Enner Valencia. Haydi. Haydi. Verilmeyen golümüz var. Bunu atalım. Bu arada değişiklik var onlarda. Efkan Bekiroğlu çıkıyor oyundan. Zinedine Ferhat oyuna giriyor. Haydi be. Haydi. Haydi Valencia. Ne olursun at şu golü. Haydi Valencia. Vur. Hadi vur oğlum. Geldi Valencia. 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 Enner Valencia. Top ağlarda. Enner Valencia. Skor bir bir oluyor. Penaltıdan top ağlara gitti Enner Valencia. Şimdi oynadı, olmadı. Valencia Sevilla maçında da gol atmıştı. Penaltıdan top ağlara gitti. Şimdi Osayi Samuel. Osayi Samuel. Dışarıya gitti. Penaltıdan gol bize avantaj sağladı. Osayi Samuel ceza sahası dışından denedi şansını. Maalesef top ağlara gitmedi. Böyle yerde kaldı Ferdi. Çelme taktılar Ferdi'ye. Şimdi Emre Mor üç kişinin arasından sıyrıldı. Yerde kaldı ama hala top onda. Kırmızı kart. Ne? Jorge Jesus'a kırmızı kart mı? Nasıl kırmızı kart oluyor abi? Hakem vallahi Alanyalı. Vallahi Alanyalı ya. Nasıl Jorge Jesus kırmızı görüyor? Abi tamam itiraz etti de o kadar da değil. Jesus kırmızı gördü. Yok böyle bir şey ya.
Şu anda konuşuyorlar. Jorge Jesus. altmış dokuzuncu dakika. Durum bir bir. Out kullanacak Alanyaspor. Skor bir bir. Jorge Jesus kırmızı kart gördü. Maalesef. Diğer iki maç yok. İşte bu kötü oldu. Jorge Jesus çıktı. Şimdi Ferdi aldı. Yok böyle bir şey. Hayır ya. Oh, dışarıya gitti. Uf, tam direğin yanından. Şimdi biz geldik. Rossi verdi. Vur Joshua King. Ne yapıyorsun King? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vursana direkt. Allah'ım ya. Dubai'yi koysak daha iyi oynar ya. Hadi kafa gelsin be. Gelmedi Ferdi. Açtı Valencia. Valencia. Valencia verdi pasını abi, bu ne? Bomboş kale ya abi ya. Atın artık şunu yani. Bomboş kale ya. Ferdi dünyanın en güzel ortasını açtı. Ama tabii ki ne diyelim. Şimdi aldılar işte. Sıkıntı. Offside.
yüzde yüz offside'dı. Ferdi. Hadi İsmail. Ya King koşma sen ya Allah'ım. Topu bile kontrol etmeyi bilmiyor adam. Hadi Rossi. Vur. Ya bu nedir ya? Yok böyle bir şey. Dakika yetmiş üç. Bir bir bitmesin ya. Hadi ya bir gol atalım. yetmiş dördüncü dakika. Hadi be. Usta ittiler. Her şeyi yaptılar bu adamlar. Hiç kırmızı falan yok. Hiç sarı yok. Sadece bir tane sarı var. Hakikaten Sevilla maçı gibi. Şimdi oynadık. Say Samuel alabilir mi? Aldı mı? Aldı. Haydi Osayi. Ama yani faul var. Orada faul var. Penaltı lazım oraya. Top dışarıya çıktı. Taç. Taç Fenerbahçe'mizin. Yine penaltı. Yine penaltı arkadaşlar. Yine penaltı. Yine penaltı. Bakalım neler olacak. Bu arada sarı kart gördü Alanyaspor oyuncusu. Penaltı verdi. Penaltıyı verdi. Arkadaşlar. Valencia. Valencia. Fener. Ama yapacak bir şey yok. Boşuna sinirlenmeyin. Hakem verdi mi penaltıyı verdi. Sen bilemezsin. Ve maça tekrar başladı Alanyaspor. Gol yemezsek çok iyidir.
Rossi peşinden koştu. İsabetli pas değil. Gustavo Henrique oynadı. Samet Akaydın. Altay top kaçırdı. Geri aldı. Şimdi oynadı. Top taca gitti. Valencia sakattan. Emre Mor gidiyor. Emre Mor. Emre Mor uzaklardan. Yaktın yine yerleri. Yine yaktın Emre. Emre Mor. Uzaklardan. Emre Mor ceza sahası dışından. Top ağlarda gol. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. doksan artı üç. Evet arkadaşlar, maç bitiyor. Maç bitti. Fenerbahçe üç. Biliyorsunuz Alanyaspor'u. Fenerbahçe üç. Alanyaspor bir arkadaşlar. Diğer maçları tepki serimize devam etmek için kanalımıza abone olup yorumlara devam etsin devam etsin yazanlara kalp atıyorum ve o videonun devamını atacağım. Galatasaray, Trabzonspor ve e, Beşiktaş, bir de Fenerbahçe maçını gösterdim. E, onları da göstereceğim yakında. E, yani hepinize görüşmek üzere. Bay bay.